Alışverişlerinizi peşin parayla mı yapıyorsunuz, kredi kartıyla mı?
Alışveriş oluyor mu acaba?
O tarafa. Alışverişimiz olmuyor.
Evet, alışverişimiz pek olmadığı için böyle bekliyoruz.
Alışveriş yapmıyor musun?
Yani pek gelen giden olmadığı için evet her şey evet.
Evet. Nakit mi, kartla mı?
Kartla.
Eyvallah. Siz?
Millete
Kartla, kartla geçinebiliyoruz ancak.
Neden? Neden kartla? Para mı yok?
Evet abi, paramız yok.
Hadi ya.
<laughs> Evet.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum, bunu bize sormamanız lazım aslında.
Kime sorayım?
Aslında adres belli abi. Adres belli. Kime soracağım belli.
Eyvallah, sağ ol.
Bence doğru kişi ben değilim.
Eyvallah.
Benden duyarsın isyan ederim ama doğru kişi başka kişi.
Eyvallah.
Oraya soracağız.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İkisi de.
Ha?
İkisi de.
İkisi de.
Evet.
Para var mı yani bayağı cepte?
Nakit de yapıyoruz.
Eyvallah. Merhaba hanımefendi. Merhaba, sizdeyim. Siz bize gelin. Selam, hayırlı işler. Evet. Hocam merhaba. Nasılsın, iyi misin? Abi durman lazım. Merhaba. Beyefendi merhaba. Ne haber, iyi misin?
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Abi sen alışverişlerini nakit mi yapıyorsun, kredi kartıyla mı?
Nakit yap nakit yapıyorum. Nakit.
Valla.
Vallahi.
Abi süpersin ya. Neden kredi kartı kullanmıyorsun peki?
E bu kadar insan bak alışveriş yapıyor. Bu kadar insan alışveriş yapıyor.
Hepsi nakit mi yapıyor abi?
Ya hepsi, hepsinin de illaki vardır, nakiti vardır canım. Sen burada geleceğine git kuyumcuların orada bak.
Peki kredi kartı? Evet.
Kuyumcuların orada daha güzel daha güzel alışverişler var.
Eyvallah.
Daha güzel bir para dönüyor.
Oo.
Yani döviz döviz aktarımına bakın.
Abi artık kuyumcular da kredi kartıyla...
Hayır hayır siz döviz aktarımına bir bakın. Ondan sonra akabinde kuyumculara bakın.
Eyvallah.
Yani şu anki sirkülasyonlar orada dönüyor. Burası esnaf, yani küçük esnafın olduğu bir konum.
Tabii abi. Ama işte yani
Yani maşallah bugün cumartesi pazar, yani hafta sonu.
abi oradakilerle oradakilerle yani orada kuyumculardan işte altın alan, döviz alan e, bir kitle var tabii ki.
Evet.
Ama biraz bir de nakit parası olmayıp da kredi kartına mecbur kalmış bir kitle de var yani, öyle değil mi?
Ya illaki illaki her her şeyin bir şeyi vardır ama şimdi e, hesap olarak ayağını yorganına göre uzatırsan o ayrı bir şey. O ayrı bir faktör. Ama uzatmadan yaşantını sağlarsan bu sefer her türlü her halükarda her türlü işle giriyor. Dolandırıcılığa girer, hırsızlığa girer, akabinde yani yani gider.
Oo, vay. Eyvallah kardeşim.
Yani çektiğiniz kadar gider. Çekti, çekebildiğiniz yere kadar gidebilir.
Nereye kadar uzar gider diyorsun.
Yani uzar.
Eyvallah.
Yani hayırlı günler, iyi yayınlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi müş- esnaf nasıl isterse öyle yapıyorum. Ben esnafçıyım.
Abi sen kendi evinin ihtiyaçlarından söz ediyorum.
Nakit yapıyorum.
Nakit yapıyorsun.
He.
Ha, nakit o zaman durum iyi gibi.
Para çok abi ya.
Vallahi kum gibi para var bende.
He. Kum gibi para var abi.
Mesela bak Nurettin abi var, mahallemizin en zenginidir.
Vay. Belli ama abi bak duruşundan belli asil duruyor yani.
Herhalde. Aynen. Bak Münir abi var, o da zengin. Bak şurada Burçin var ya, Burçin.
O da mı zengin? Evet.
Ona bir git, onunla bir röportaj yapar mısın? Gerçekten çok güzel bir insandır. Sürekli YouTuber'lar ona gelir bir de. YouTuber'lar ona gelir.
Bilmez abi.
Gelir. Ona gelir. Bak şurada hemen trend çal.
Diyorsun. Eyvallah sağ ol kardeşim.
Gir bir. Burçin ben YouTube'dan geliyorum ne hemen şey yapar.
Teşekkürler sağ ol.
Burçin.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sağ olun. Alışverişlerinizi nakit mi yapıyorsunuz yoksa kredi kartıyla mı?
Genelde kredi kartı ama bugün biraz nakitte karıştı işin içine. Çünkü bazı yerler kredi kartı kabul etmiyor.
Ee,
Maalesef.
nasıl böyle bir durumlar düzeltebiliriz acaba?
Zor.
Ha?
Zor.
Ülkemizin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zor, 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 zor. Evet. <laughs> Kolay gelsin.
Ya teşekkür ederim sağ olun ama.
Nakit yapıyoruz.
Valla çok iyi ya.
Evet.
Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Aa süper. Zararlı mı sizce kredi kartı kullanmak yoksa biraz bütçeye zar zararlı?
Zararlı. Evet, zararlı. Aynen.
Peki nakit olmayanlar için e, ne düşünüyorsun? Yani mecbur kalıyorsun kredi kartı kullanmaya.
Mecbur bırakıyor bu sistem zaten artık.
Değil mi?
Maalesef öyle.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim. Nakit.
Evet.
Va, para iyi yani.
Şükür.
Ha? Allah iyilik versin. Eyvallah. Hemen hanımefendi diyeyim. Alışverişlerinizi nakit mi kredi kartı mı? Sizde, sizde kredi mi kartı kullanıyorsunuz yoksa nakit mi?
İkisi de. İkisi de nakit oldu mu nakit, e, olmadı mı kredi kartı kullanıyoruz.
Kredi kartı kullanımı ile ilgili ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Bazen insanlar hani çok sıkışıyor, takla attırıyorlar, zor durumda kaldıkları da oluyor.
Mümkün olduğunca kredi kartı kullanmasınlar.
Bir de dikkatli mi kullanmak?
Tabii ki dikkatli kullansınlar.
Değil mi?
Evet.
Yani yoksa batar insan yani.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet öyle.
Nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Maşallah.
Eyvallah. Hadi bakalım soruyorum şimdi. Alışverişlerinde kredi kartı mı kullanıyorsun, nakit mi?
Alışverişimde kredi kartını hiç kullanmıyorum.
Vallahi.
Fakirim ben.
Peki kredi kartıyla alışveriş yapanlara nasıl ve ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Az alışveriş yapsınlar. Ayağına göre yorgan uzatsınlar.
Bravo. Süper.
Yoksa ayakları açıkta kalır şu arkadaşınki gibi.
Üşür değil mi?
Ayaklar üşür.
Eyvallah. Hemen sizdeyim hanımefendi. Ama amma döndün ha var ya. Abi kredi kartı mı nakit mi?
Bence kredi kartı gayet güzel bir şey. Bence.
Zaten sistemde...
Ama kullanmasını bilene güzel bir şey.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah.
Yani.
Ne gibi tavsiyelerde bulunursun abi kredi kartı kullananlara?
Yani şöyle, herkes kendi gücüne göre kullanmalı bence.
Abi nasıl olsa para vermiyorum.
Yani
Karttan geçiriyorum, geçiriyorum, geçiriyorum.
yani e, yani sonucunda ödeyebilecek kadarını hani yapmalı bence.
Ödeme geliyor. Bir geliyorsun abi askerisini bile ödeyemiyorsun.
Aynen. Onu o yüzden akıllı davranmak lazım.
Sonra ne yapıyorsun abi? Evet. Hadi takla attır ondan ondan ona.
Ya ben bence güzel bir şey ama kullanmasını bilene.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Sen de sağ ol.
Ne? O neydi be?
Çok.
Evet.
İşte kredi çekiyor ya, o yüzden diyor.
Evet. Evet hanımefendi merhaba. Nasılsınız? Alışverişlerinizde kredi kartı mı nakit mi? Sizdeyim.
Konuş.
Teşekkürler.
Eyvallah. Evet, yakaladım sizi. Alışverişlerde nakit mi kullanıyorsun, kredi kartı mı?
Kredi kartı.
Valla. Neden abi kredi kartı?
Sadece. E, nasıl neden olacak abi? Görmüyor musun ülkenin halini?
Abi dur bak peşinden geliyorum valla.
Teşekkür ederim.
Gitme.
Kredi kartı.
Neden kredi kartı? Baba atıldın ama senin kredi kartın var mı?
Evet. Var. Olsun, parayı baba veriyor ya.
<laughs> Eyvallah.
Anladım. Aslında nakit daha iyi.
Alo.
Nakit.
Tercihin nakit.
Nakit. Nakit.
Eyvallah baba. Nereden?
Nakit.
Kredi kartı kullanmıyor musun?
Yani e, arada.
İhtiyaç duyuyor mu?
Evet.
Yani idareli, dengeli.
Evet.
Yorganına göre uzatmak diye bir şey var, ayağını yorganına, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Hı.
Süpersiniz. Kutluyorum sizi. Eyvallah. Nereden kredi kartı kullanıyorsun?
Evet.
Neden?
Öyle harcaması kolay oluyor, ne bileyim.
Daha mı kolay oluyor?
Evet.
Ödemede zorluk çekiyor musun?
Hayır.
Valla. Yani o zaman bir sebebi var. Yani ayağını yorganına göre uzatmak diye bir tabir var, değil mi?
Yani. Evet.
Bunu uyguladığın müddetçe sıkıntı olmuyor.
Yok. Hayır.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Eyvallah, süpersin. Peki yani kredi kartı kullanıp da böyle zor durumda olup aklını başından almış, yani rakamlar uçmuş gitmiş, askerisini bile ödeyemiyor, değil mi?
Aynen.
Ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Vallahi aklıma gelmedi desem. <laughs> Şu an.